Beni sıkan, e, kendi hayatım. Yani hayatım kötü değil ama mesela okumak çok istiyorum, e, çalışmak mesela daha iyi yerlere gelmek istiyorum. Onu hep düşünüyorum mesela ben. E, o beni mesela çok üzüyor. Çünkü ben ekonomi okuyorum ama başka yerde çalışıyorum. Yani isterdim daha çok kariyerime, yani dikkatimi oraya yöneltim. Böyle istediğim hayatı yaşamayı, mesela hak ettiğim hayatı gelmeyi düşünüyorum. Hep yani beynimde olan e, fikirler buna bağlı olduğu için mesela aileme, e, kardeşime daha e, yardım edebileyim, başka insanlara yardım edebilmek benim e, niyetim. Ama bunun için de mesela çok ücret lazım. İşte insan istediği bir şey alamadığında karşılığında e, üzülüyor ve bu ister istemez ailemize de dokunuyor. O yüzden yani ben beni üzen tek şey benim e, geleceğim. Yani ben hep onu düşünüyorum. Hep beynimde ancak o fikirler olduğu için böyle yüzde yüz mutlu olamıyorum maalesef. Çalışmak, evet, bir güzel yerlere gelmek, e, annemin babama hak ettiği hayatı sunmak benim hayalim o olduğu için yani son yaşadığımız o problemler, dünyada yaşadığımız o problemlere baktığımda tabii ki şansım var, her, her insanın şansı var ama bu problemler tabii ki olmasa daha güzel olur. Yani içimizdeki o inanç daha büyür.